Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta nasıl Spider-Man olunur onu size göstereceğim. Tabii ki de bunun için bundan bir film yapabilirsiniz ama sürekli videoyu durduracaksınız. Çünkü isminiz değişecek. Bu arada ilk önce bir tane ayar yapmanız lazım. O ayar. Profile giriyorsunuz. Buradan kendi isminizi değiştiriyorsunuz. Buna şu ismi yazıyorsunuz. Şu an ekranda görüyorsunuz. Evet. Bu ismi yazıyorsunuz. Ondan sonra yeni bir tane dünya oluşturalım ben. Çünkü ben hiç yeni dünya oluşturamadım. Bu arada yeni güncelleme geldi. Bu sürümü de yüklemenizi tavsiye ederim. Tabii ki de bu çok güzel bir şey. Ayarla şeyler açık dursun. Dursun ve tamam. Nasıl yapacağınızı size göstereyim. İlk önce bir tane alan yapmanız lazım. Bunun için ama size ilk önce komik bir şey göstereceğim. İnşallah olur. Şuradan da gösteriyordu umarım. Buradan gösterilmiyor. Olmadı. Nedense olmadı arkadaşlar. Ben tekrar deneyip geliyorum. Evet, umarım olur bu sefer. İlk o Dinner Bone'un şeyini büyük yapın. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. <laughs> Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle oldu. Ters döndü. Tabii ki bu aynı şey şeylerde de oluyor. Gördüğünüz gibi. Steve şeyi yapmak isteyenler bunu yapabilir. Böyle Steve kafasını böyle yeri gömüyor ya. Bunu kendi skininizde de yapabilirsiniz artık. Artık arkadaşlar. Ben şimdi nasıl Spiderman olacağınızı size göstereyim. Çok basit aslında. Ama sürekli videoyu durduracaksınız, film yapacaksınız. Çünkü isminizi değiştirmeniz lazım. Hemen bir yapalım. Gerekli malzemeler şunlar. Bir name tag lazım. Bir görünmezlik iksiri lazım. Görünmezlik iksiri. Ne diyor? Night Vision. Night Vision. Eventually evet bu. Bunu alıp bir tane de Anvil alıyorsunuz. Bir de çit lazım size. Bir de karışık Evet, anvil. Çit nerede? Çit çit. Bir de domuz lazım. At da olabilir. Arkadaşlar, bir saddle. Ben tabii ki de domuz kullanacağım. Bir de çit lazım. Çit nerede? Çit çit çit. Kafam karıştı la. Ben videoyu durup yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi TG şu ismi yazıyorsunuz. Şu ismi yazıyorsunuz. Bu ne? Arkadaşlar, daha demin neden olmadığını size söyleyeyim. Çünkü ilk harf büyük olacak. Şimdi ilk önce kısa yapayım ben bunu. Güzel olur. Tamam, şöyle koyacaksınız. Şimdi bunu alıp üstüne bunu koyup şeyi almayı unuttuk. Kayış kayış. Domuzcuk sen kaçma. Buraya gel domuzcuk, bak elinde ne var. Gel gel. Neden kopuyorsun? Tamam. Ben küçük yapacağım, siz büyük yapabilirsiniz. Tabii ki de bu olmadı. Seni hemen ben bir öldüreyim. Nerede benim şeyim? Evet, Diamond Sword. Domuz kaçtı lan. Kaçma, gel gel. Şiş kebap yapacağım seni. Evet, seni şiş kebap yaptım. Bu biraz daha yüksek olsun. Hani benim gibi mallık yapmayın. Bu kadar küçük olmasın. Şimdi yapalım. Gel bakayım, evet şimdi oluyor, olacak. Şimdi koyduktan sonra saddle'ımızı alıyoruz. Buna koyduktan sonra buna görünmezlik iksiri atıyoruz. Tabii ki de kendinize atmayacaksınız. Evet, artık böyle bir ağ oldu. Bunun üstüne binerek Spider-Man'lik yapabilirsiniz. Siz bu domuzu binebiliyorsunuz tabii ki de. Saddle koyduğunuz için binebiliyorsunuz. Nerede la bu domuz? Görünmüyor la domuz. Görünmez domuz oldu. Yok oldu la domuz. <laughs> İşte siz de bu domuza binerek yapabilirsiniz ama ben galiba fail yaptım.
Domuzcuk. Aha sen. Seni gördüm. Sana üstündeki saddle gitti. Bilsene lan. Sanırım bu yeni güncelleme de değişmiş. Hemen ben bir domuzu öldüreyim. Sanırım şöyle yapacaksınız. Ben de olmadı galiba. Şunu at. Sana Dinibon ismini verelim. Seni alalım. Şuraya koyalım. Orası da olur. Şimdi senin üstüne saddle koyduk mu? Evet, koymadık. Şimdiki saddle koyacağız. Üstüne binelim. Evet arkadaşlar, sanırım bu yeni sürümde değişmiş. Değiştirmedi abi. Ben de mi görünmezdim diye olmuyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sanırım bu yeni gelen sürüme değişmiş. Evet, yeni gelen sürüme değişmiş artık. Artık binemiyorsunuz. Ama bunlara binebiliyorsunuz. Evet. Ama süremiyorsunuz. Bunları süremiyorsunuz. Lan nereye gidiyorsun? Saddle'ımı ver. Saddle'ımı ver. Nereye gittin? Saddle'ımı ver. Öldüm mü lan? Saddle'ımı ver. Saddle. Tamam. Teşekkür ederim. Abi şu an fail yaptık la. Demek ki bu yeni gelen sürümle değişmiş arkadaşlar. Hadi ne olur ne olmaz bir daha deneyelim. Burada ne var lan? Havada kalan domuz. Uçan domuz. Benden mi geliyor la? Uçan hayalet domuz. <laughs> Uçan hayalet domuz. Oğlum orada ben şey bile, level bile kullanmadım lan.
Anam hala burada. Oğlum.